Ne işimiz var bizim Altınoluk'ta, Asos'ta? Ne işimiz var bizim orada?
Kral yeni bir sevkiyattan bahsetti. elli altmış milyon dolarlık mal varmış.
elli altmış milyon dolarlık mı?
İyi bir pazarlıkla yetmiş bile isteyebiliriz belki.
Mallar kimdeymiş?
Kılıç Mehmet'i tanıyor musun?
Hayır ama Hasan Ağa bahsetmişti. Zamanında ona büyük bir kazık atmış. Hasan Ağa da ona dersini vermişti.
Ah işte mallar onda. Sağdan soldan, köylerden falan toplamış. Polis peşinde olduğu için bir an önce elinden çıkartması gerekiyormuş. Hem bu defa sevkiyat denizden olacak.
Ne zaman çıkıyoruz yola?
<laughs> Yola çıktık bile.
Ne? Bak şimdi keyfim yerine geldi işte. Bayılırım deniz yolculuğuna.
Abi çay içer misiniz?
Yusuf, az önce Gülsüm anlattı ya. Kral çaya bir şeyler koymuş. Sonra telefon çalınca Gülsüm içmekten kurtulmuş diye. Sen bunların hiçbirini dinlemedin mi oğlum?
Pardon abi, o çay bu çay mıydı?
Bu çay o çay. Adamların takipte mi Yusuf?
Merak etme abi, hepsi takipte. Hatta ben gidip bir çay daha demleyeyim he. <laughs>
Hayret, nasıl oldu da kapı açılmadı?
Aa, saçlarınız ne güzel olmuş Belgin Hanımcığım.
Teşekkür ederim, kestirdim.
Ben de bir tıkırtılar duydum. Tam algılayamadığım için hemen açmadım kapıyı ama <laughs> sonra dayanamadım.
Bir geçti mi algılıyorsunuz demek. Maşallah, maşallah. Ee, Berk yok mu?
Berk mi? Aa!
Buradayım Belgin teyze.
Berk, ben sana apartman içinde sağa sola tırmanma demedim mi yavrum?
Ah, oh. Aman Allah'ım.
En azından yerlere basmıyorum anne. Pirpirikli güzin.
Sen nasıl konuşuyorsun anneyle öyle bakayım ha?
Berk, daha kafan geçmeden düşüp yine kıracaksın kafanı. Gerçi bu defa belki bir işe yarar.
Efendim Belgin Hanımcığım?
Ee, şey, şey dedim yani. Maşallah diyorum, ne kadar e, kocaman, güçlü bir kafası var. Çelik gibi.
<laughs> Sağ olun Belgin teyzesi. E, taktiğe kafasına bir kere polis olacak Memoli abisi gibi. <laughs> İdman yapıyor işte. <laughs>
Belgin teyze bu seneki imtihanları birincilikle kazanacağım. Akademiden de birincilikle mezun olacağım.
İnşallah Berk, inşallah.
İnşallah, inşallah tabii. E, Belgin Hanımcığım, bugün kendi kendinize takıldınız. Aa?
Efendim anlayamadım.
Zile siz bastınız diyorum da. <laughs>
Şey için bastım. Bir yere kadar gidiyorum da Berk de benimle gelebilir mi diyecektim.
Berk sizinle gelecek öyle mi?
Hı hı, evet. Zeynep yok. Tek başıma çıkmak istemiyorum biliyor musunuz? Berk beni korur diye düşündüm.
Tabii korurum Belgin teyze. Belgin teyze gizli görev falan var ha.
Evet Berk. Bu sefer sahiden gizli bir göreve gidiyoruz. Gerçekten gizli. Sus, konuşma.
Allah çok güzel, biliyordum ben ya. Yaşasın ya. <laughs>
<laughs> Eminsiniz değil mi Belgin Hanımcığım Berk'in sizinle gelmesi konusunda?
Pek emin değilim ama. İnşallah uslu durur. İnşallah.
Belgin teyze, şimdi biz nereye gidiyoruz?
Gidince görürsün Berk.
Belgin teyze, gideceğimiz yere böyle varınca hemen önünde durmayalım, tamam mı?
Ne dönmüş o?
Böyle yavaş yavaş giderken ben arabadan aşağı atlarım. Arka tarafa dolanırım. Sen önden girersin, ben arkadan girerim. İçeridekileri kapana kıstırmış oluruz.
Ne kapanı, ne kıstırması be çocuğum.
E hani göreve gidiyorduk Belgin teyze?
Bu görev başka görev. Bu görev başka görev.
Ha, anladım. İçeride siller var, onları kurtaracağız değil mi?
Aa! Ne oluyor?
<laughs> Belgin teyze, saçlarınız ne kadar güzel olmuş böyle.
Ay, ödümü kopardın evladım. Böyle mi söylenir bu?
Bir kere öpebilir miyim?
Allah'ım yarabbim. Ben bir hata ettim ama nerede bilmiyorum. Sen yardım et bana.
Belgin teyze ya, ben ne yaptım ya?
Ne oldu yine?
Ya göreve gidiyoruz, annemin aldığı çelik yeleği giymeyi unutmuşum. Bak şimdi ya.
Hey Allah'ım, çelik yelekle falan ilgisi yok bu görevin çocuğum. Sakin ol. Önüne bak. Öf, öf.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.